Federasyon olarak çok başarılı bir sezon geçirdik. Bu sezonda birçok uluslararası madalyanın yanında hedefimiz olan olimpiyat madalyasını da federasyon olarak almış olduk. Bu madalyanın tüm ülkemize, tüm okçuluk camiamıza yeni bir bakış açısı, yeni bir soluk getirdiğini hepimiz bugünlerde görüyoruz. Türk okçuluğunun gelişmesine çok büyük oranda katkı verecek bu madalya. Her gün ailemize yeni sporcularımız katılıyor. Bizim amacımız da burada yeni Meteler, yeni Yaseminler bulmak ve onları yetiştirmek. 2024 Paris Olimpiyat Oyunları'nda da yine aynı başarıyı sürdürmek ve bunu geliştirmek. Umuyorum ki sporcularımız bu yolda her türlü çabayı gösterecekler. Biz de kendilerine destek olmaya devam edeceğiz. Yeni sezonun, yeni açık hava sezonunda ve yeni olimpiyat yolunda tüm arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz.